Merhaba arkadaşlar, Burak Battlefield altıdanın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Battlefield altıya şöyle bir bakacağız. Multiplayer'da bir oynayacağız. Sevgili arkadaşlar, bir maç atacağız yani. Bakalım oyunu nasıl buldunuz? Öncelikle oyunun atmosferi muhteşem. Bir de şunu söyleyeyim. Sesi yüksek düzeyde tuttum arkadaşlar. Çünkü oyunun sesi acayip iyi. Yani ses kısmına bayıldım ben. Acayip böyle savaşın içinde hissediyorsun. Patlamalar, çatlamalar, silah sesleri, bağırışlar, çağrışlar. O çok iyi olmuş bence. O yüzden ses biraz yüksek, bilginiz olsun. Ee, nasıl olmuş diye şöyle bir bakacağız. Şimdi zaten klasik Assault, Engineer, Support ve Recon şeklinde oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Yine her zamanki olduğu gibi. Ee, şu anki modumuzda bölgeleri ele geçirip devam etme şeklinde oynayacağız. B'de spawn olduk. Bu arada arkadaşlar her şey Ultra'da. Ee, oyun yağ gibi akıyor. Hiçbir sorun yok. Fakat oyunla alakalı benim beğenmediğim şey, bu bana öyle geliyor da olabilir, bilmiyorum. Oyunun renkleri Ee, soluk geliyor bana. Yani oyunda bir ruhsuzluk var gibime geliyor. Böyle bir uzaklar özellikle mesela şu ağaç yaprakları falan çamurumsu gibi geliyor görüntü. Onun dışında oyunda hiçbir şey sorun yok. Yani kaymak gibi bir oyun diyebilirim. <laughs> Ulan bir anda geldiler, korktum anasını satayım. Ee, oyun kaymak gibi. Aa, dur lan, arkada şey vardı. Medik vardı galiba ama neyse, zaten mevzu çıkmışlar. Ee, oyun yağ gibi akıyor. Gameplay diyecek hiçbir şey yok. O açıdan harbiden on numara bir gameplay var. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Şu B'ye bir dalalım bakalım. Yani bunun belki bir ayarı vardır. Kendi ayarlarımı da göstereceğim. Hani şunu değiştir bunu değiştir derseniz belki bir değişiklikle düzeltebiliriz bazı şeyleri. Ulan şurada adamı bir vuramadık. Lan bir de bomba sallayıp hadi be. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar kendi ayarımı. Grafiklerin hepsi şu anda ee, Ultra'da. Overkill'de hatta. Ultra'nın daha üstü overkill. Custom olarak da arkadaşlar şunları kapattım. Ee, şu kromatik dediği, e, vignette dediği ve film grain'i kapattım. Biraz daha grafikler benim için daha iyi oldu. Çünkü bana böyle çamursu e, ve böyle soluk bir grafik var gibi geliyor oyunda. Bilmiyorum ya, böyle bana mı öyle geliyor yoksa bu oyunun grafikleri böyle mi? Grafik açısından ben pek de beğenmedim. Ama gameplay'i çok keyifli tabii oyunun, yani ona diyecek hiçbir şey yok gerçekten. Şimdi burada acayip mevzu var abi. Bir şekilde yukarı çıkıp şuraya bir üstten üstten bir dalalım. Şu bölgemizi ele geçirelim. Nerede lan bu? Aha, adamlar arabayla geliyor nasıl satayım. Nereye kaçıyorsun birader? Nereye kaçıyorsun oğlum? Oh oh. Amma patladı la buralar. Patlama çatlama atmosfer süper ya. Sesler özellikle çok iyi yani. Aa, karşımızda bir adam var galiba.
Bu. İyi öldü değil mi? Heh. Hemen bir şarjör. Abi şu bağırış çağırış çok iyi ya. Tamam şuradan hemen bir yukarı çıkalım. Woo! Oğlum korktum oğlum. Korktum yavrum. Ha tamam dikkat. Evet oy. Şöyle bir koştur koştur gidip şu bölgeyi alacağız. Aha orada bir tane sniper var. Şöyle hemen geçtim karşıya. Karşıda adam mı var? Yok göremedim. Bak orada yatan bir tane var, gördünüz mü? Smoke attı bizimkiler, güzel. Abi şöyle bir X'te bizim bir mer- Aa, X değil pardon. dörtte bir merdivenimiz var. Mesela şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yapıp şunun üstüne çıkıp. Tabi duramadım orada da. <laughs> Merdivenle bazı yerlere tırmanıp durabiliyorsunuz abi. Orada adam var, gördüm onu. X e, adrenalin basıyor arkadaşlar. Şuradan bir yukarıdan bir bakayım bakalım şuraya. Şunu da bir kıralım. Evet, E'yi alıyoruz şimdi. Yukarıdan keseyim dedim de görüşüm olmadı. Zaten adamı seçmek de zor geliyor bana şu an. Ama tabii oyunun bu e, renk paletine, e, grafiğine alışmakla alakalı şu etapta. Baksana abi her şey çok koyu geliyor benim gözüm oyunda. Bilmiyorum yani. Size nasıl görünüyor ama. Ohohohoho. Ama orada bir medik vardı. Heh. Eyvallah dayı, thank you. Adam bombalayıverdi bizi ya. Buradan soldan da alalım. Koşun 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 koşun. Bu arada elimdeki silah M dört. İlk hali şu an bir geliştirme yok. Uy. Birazdan sniper da deneyelim. Gerçi bu harita dar. Sniper çok aman aman iş yapmıyor ama. Öldü mü o puşt? Herhalde öldü. Evet, arka sokaktan bizimkiler haldır uldur gidiyor. Güzel. Evet, bölgeye alıyoruz. Şuradaydı deminki adam. Bölgenin içinde hemen bir capture'ümüzü yapalım. Bu arada dört tane kill'imiz var şu anda. Evet, bölgeye alıyoruz. Güzel. Şu an üç bölge bizde var. üç bölge düşmanda var ama yani biz bir tık öndeyiz. bir sıfır öndeyiz şu anda ama maç biraz dengesiz. Allah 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 Allah. Oğlum adamı düşman zannettim la. Koşun çocuklar koşun.
Arkadaşlar bir tabancamız bir de pompalı tüfeğimiz var silah olarak şu anda. Pompalı tüfek de fena değil bu arada. Yakında iyi iş yapıyor. Klasik yani pompalı tüfek zaten. Ha durum bir bir oldu ama bir bölgeyi aldık. Hadi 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 hadi. Ne oluyor lan? Koşun koşun koşun. Bomba! Allah! Uh. Evet B'ye şimdi gidiyor. Ulan biz nereye gitsek herifler diğer bölgede oluyor. Adam olmuyor vuracak. <laughs> Tamam alalım şurada bir güzel. Şu E'ye gidip almak lazım ya geri. Güzel. Silah şu an bayağı sekiyor gördüğünüz gibi ama. Hani hiçbir aparatım yok. Go go go! Şimdi karşıda pusuyor olabilirler arkadaşlar yoğun ihtimal. Aha. Güzel bombaladılar. Oha! <laughs> Tank mank orada ne varsa varmış. Dayı beni kurtarabilir mi buradan? Kurtaracak ama yanıyor mu anasını satayım? Yanıyor mu lan? Koş koş koş, E'yi alalım koş. Evet E'ye iki kişi geldik bizim vallahi arkadaşla beraber. Bak buraya bir merdiven kurmuş mesela. Merdivenden çıktık şuraya geldik. Hani merdivenin faydası bu açıdan var harbiden. Biri de Korkut Reis yazıyor. Korkut Reis yazıyor. Be Korkut Reis ne ala? <laughs> Savaşın atmosferinden karıştırdım. Evet bölgeyi aldık. Koş. Go go go. Bu arada rank geldi. Güzel. Evet paso bir şeyler açıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yavşak seni. Buraya pusmuş. Teleportu da kurmuş. Böyle beni patlatacak. <laughs> Tam derken oldu anasını satayım. Dur bir de sniper deneyelim arkadaşlar. Sniper da çok keyifli oynaması. Ben sniper oynamayı çok severim zaten ama map pek uygun değil. İşin aslı. Yani çok dar alan. Hani böyle soteye yatıp adam vurmalık yer biraz sorun. Çünkü bu map biraz seri hız map'i yani. Gidip gidip tarayıp kapışman gereken bir map.
Hani deneyelim ama bu map'te pek iş yapacağını zaten... Oh Allah. İşte bu oluyor yani. Bu map pek sniper'a uygun değil. Bu map'te Assault daha çok iş yapıyor abi. Hadi bir kere daha deneyelim. Mesela şu E'nin orada gitmiş. Şu bizimkinin aracının içine binip şuradan bir ineceğim. Kendime bir yukarıda bir yer kapmayı deneyeceğim. Şuraya bir tırmanıp şöyle. Hah. Şuradan bir bakalım ama görüş yok. E'nin orayı da göremiyoruz. Bakalım şöyle. Şu an birini göremedim vallahi burada. Evet, E'nin oradan şu yoldan gelecekler muhtemelen. Aha, biri geliyor mu? Yok mu? Aha, tank var. Allah bombalayacak beni vallahi. Vuh! Tanka çok dikkat moruk. Onun arkasından geçip bizim bölgeye gidip capture atmayı deniyorum. Güzel. Buradan da biraz puan alalım hiç yoktan. Aha. Şu arkadan biri geldi ama nerede? Şu an aha gördüm. Woo! İşte sniper bebeğim. Yakalarsam öperim ama <laughs> işte bir tane vurduk ama kaçtı puşt. Tabancamızı da çekelim. Şurada bir yerde o da. Aha, araba geldi. İndi arabadan, binanın içinde değil mi direkt? Bir bomba salladım içeriye doğru, belki gelir diye herifler. Bu arada şunun arkasında da kapışma var. Aha, iki bir oldu. Adamlar daha çok bölgeyi ele geçirdi arkadaşlar. Maç gidiyor. Maç gidiyor lan. Go go go. Deal. Ah siktir ya. Oğlum neredesiniz lan? O kadar adam çatışıyorsunuz. Herif dibimize gelmiş. Ha, beni çekti götürdü. Oh, o arada diğerini de öldürdüler. İndirin oğlum şunu. Şurada adam var.
Buradaki kaçtı mı? Ne yaptı o? Öldü mü la? Herhalde vurdular. Aha. Bir tanesi şuraya doğru koştu geçti. Buradan mı geliyor? Aynen. Tabanca çok güzel bu arada oynaması ya. Oha, beni çok iyi kurtardılar. <laughs> Efsaneydi lan orası. Tam biri beni arkamdan aldı, indirecekti. Hadi be. Gösterirse indireceğiz ama kaçtı. Uf, iyi vurdum ha. Adam öldü la. Asisti geldi, çok güzel. Hadi be. Sniper da çok güzel ama dediğim gibi bu map'in işi değil. Bu map'in olayı arkadaşlar halduruldur. Bu map'in olayı halduruldur yani. Hmm, şuraya B'ye gidelim. Ya da E'ye gidelim. E'nin oraya, ay, E'ye. E'nin oraya tank da geldi galiba. Dur şuradan arkalarını sarmayı deneyeceğim. Hmm, ya da buradan D'ye de uzayabilirim. D'nin orası da karışmış. Hemen bir D'ye gidelim. Ay burnum da akıyor biraz. Güzel. Burada adam var. Güzel. Aa, bir tane daha arka. Oy, arkasından çıktı puşt. Yakında beni kaldıracak birimiz var mı? Ha, bu da onu kaldırıyor. Yok, beni buradan da vurduğum herifi kaldırdılar şansımıza. Tüh. Tamam, D'yi almışız. Bir tank gelirse aslında tank olabilirim bir. Ama daha süreleri var. Okey, bir tur daha takılalım. Ölürüz belki o ara. Bir daha gelene kadar. Aa, şuradan tank geliyor. Tankın üstünde. <laughs> Push tankın üstüne yatmış ya. Evet, bakalım tank dolmuş mu? Yok, süresi daha dolmamış. Oraya bir daha gidelim o zaman. Bu arada ben gidene kadar dolar mı süresi? yüzde yetmiş diyor daha. Tamam, bir tur daha girelim. Abi hava savunma sistemi olanlar falan da var arkadaşlar. Araçlar. Onları alıp uçak uçak düşürüyorsun onunla da. Ama bu map'te yok. Helikopter falan yok çünkü bu map'te. Oğlum ne oluyor lan? Şurada adam var. Aha. Biri gitti. Diğeri de üstte. Silah nasıl sekiyor değil mi?
Gitti. Üstümüzde adam var. Woohoo! Keşke oraya bomba ataydım ya. Bomba atsaydım ölmüştü ha. Bakalım şimdi tank boşa düşmüş mü? Hmm, düşmek üzere ha. Tamam alalım hemen. Güzel. Aa başkasına gitti, görüyor musun şansı? Neyse çok önemli değil ya. Denk gelirse alırız. Aa aslında burada bir tane araç var ama başkası aldı. Ha o puştu sonunda öldürdüler. Bomba attım oraya bir tane. Arkadaş şunu başımızdan alın ya. Şunu başımızdan alın ya. Şu aracı ya. Alın ya şunu. Hmm, şurada bir tane şey araç var. Um, silahlı araçlar var. Üstten taratan. Ha bir tane tankı aldım. Ee, hadi bakalım. Şimdi bir tankız abi. Tankla olay yerine bir gidelim bakalım. Geliyorum lan. Panik yok. Biz buradayız. Panik yok. Böyle döneceğim. Evet. Şimdi geldik buraya. Hadi bakalım. Oh! Önümdekine bir koydum. Tankı soktuk içeri. Evet, bölgedeyiz. Bizim diğer tank yamuldu. <laughs> Ne oluyor lan burada? Lan! Bizim diğer tankla girdik içeri aldık. Güzel. Tamam şöyle bir geri çıkalım buradan. E'ye uzayalım. Güzel, iki ikiye getirdik durumu. Şurada adam vardı. Şuraya bir salladım. Evet, E'ye doğru gidiyoruz. Dayı biraz çekil be. Bir yol ver be. Heh. Güzel. Panik yok. Evet, E'ye vardık. Bu arada bina mina patlatıyorsun arkadaşlar. Onu yıkamadık ama yıktığı birçok yer var. Oğlum ne neye oturduk biz ya? Mayına mı oturduk? Neydi bu ya? O herhalde orada bizi mayına oturtturup aynı zamanda patlattılar mı? Ne yaptılar anasını satayım? Oğlum manyak bir şey yaşadım ya. Aa bir araçtayım. Güzel. Sen sür dayı, ben sıkıyorum, sen sür. Devam. Devam, alayı bizde, devam.
Güzel. Götür bizi, götür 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 götür. Güzel. Nereye sürüyorsun lan? Lan nereye gidiyoruz manyak? Bu ne işe yarıyor acaba? Bunun da bir esprisi vardır herhalde. Sanki radar gibi bir şey bu galiba. Acaba nerede adam var onu mu gösteriyor? Olabilir, bunu bilmiyorum. Dayı bizi mevzuya sok. Oğlum hiçbir şey görmüyorum. Allah seni kahretsin bizi soktuğun yere sen. Gitti bizi şeyin ortasına soktu ya çukurun. Ama iyi gittik yine. Evet, oraya bir tank daha geldi bu arada, onu da alalım. yüzde doksan dört. Bir, bir el daha tank oynayalım. Evet, bunu spamlemek lazım arkadaşlar. Çünkü başkası spamleyip aldı bak. Başkası aldı mesela. Neyse, sıkıntı yok. Um, şuraya gidelim. Beyler C'ye gidiyor, koşun. Ananı satayım. C'nin nasıl gittiğini gördük. <laughs> Bu arada on altı kill almışız, güzel. Capture'ümüz biraz az olduğu için puan alamamışız ama maç da gidiyor ya, onu da söyleyeyim yani. Maç gitti gidecek. Hadi bir tank daha deneyeyim arkadaşlar. yüzde doksanlara gelmiş çünkü. Bunu deploy etmek lazım, edebilirsek. Full spam'deyim şu an. Aha. La yine mi başkası aldı? Onlar da full spam yapıyor yavşaklar. Tamam abi, devam. Tankların savaşı büyük olur. Yürüyün beyler, yürüyün. Adam var lan. Koş. Bomba. Allah. Dayı dur, gelebilirsem kaldıracağım seni, dur. Bomba geliyor. Çabuk kaldır lan. Al. Seni kaldırmak için kendimi feda ettim. Adamı alıp götürüp de yapabiliyorsun aslında ama. <laughs> Burası çok fena karıştı. Diğeri de almış Bixi'yle tarıyor her yeri anasını satayım. Aha, arkadan adam gelmiş şuradan sağda. Güzel. Bu arada M dördü geliştirince M dört bayağı iş yapacak belli ya. Şu haliyle bir güzel. Şu haliyle bile güzel çünkü. Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Durum iki iki. Adamlar bir bölgede alırsa kazanacaklar ama ha. Bence maç gitti yani.
Oğlum onu kaldırdı mı lan? Vallahi kalktı zannettim. Yanımızdan çıkmış puştu ya. Beyler herifler bir map alırsa, bir, bir, bir yer alırsa bitiyor la. Vallahi her an bitebilir yani. Her an gidebilir bu maç. Adamlar ağzımıza sıçtı ya. Yani aslında adam da vurduk ama onlar daha böyle şey oynadı. Bitti evet. Onlar daha iyi oynadı. Neyse. Evet arkadaşlar, Battlefield'dan böyle bir video yaptık. Yani e, yorumlarınıza göre belki daha fazla maçta atabilirim. E, keyifli. Gameplay çok keyifli. Yani oynanış gerçekten çok güzel. Ama bana sadece ruhu böyle çok koyu, çok kapalı, çok karanlık geliyor oyun yani. Yani benim beğenmediğim noktası oldu. Onun dışında gayet güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.